Aromaterapi video serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu kısımda size genel bilgi verdikten sonra bugün anlatacağımız iki bitki hakkında konuşacağız. İsterseniz aromaterapinin ne olduğunu yeniden bir tekrar ederek başlayalım. Bazı bitkilerde uçucu yağlar bulunmaktadır. Uçucu yağları şöyle anlatabiliriz. Oda sıcaklığında kendiliğinden uçan, buharlaşan yağlardır bunlar. Esans ismi verilir. Esansiyel yağlar olarak geçer. Hoş kokuları vardır, güzel kokuları vardır. Bu doğal kokular, kendiliğinden buharlaşan yağların doğal kokuları insan vücuduna ve ruhuna çeşitli olumlu etkiler yapar. İşte bu olumlu etkileri yapan terapi yöntemine aromaterapi diyoruz. Aromaterapi aslında bir tamamlayıcı ve koruyucu hekimliktir. Uzman olmayan kişiler tarafından yapılması halinde çeşitli sakıncaları vardır. Aromaterapide kullanılan yağlar çok hassas, güçlü yağlardır. O nedenle kullanımlarında mutlaka uzman bir kişiye danışmanız gerekmektedir. Bu konuyu asla ihmal etmeyelim lütfen. Uçucu yağların, esansiyel yağların ne olduğunu anlattıktan sonra isterseniz bu videoda, ilk videomuz bu. Bu videoda hangi yağları inceleyeceğimizi, nelere iyi geleceğini ve nasıl kullanmanız gerektiğini anlatayım. Önce bir özet olarak iki yağdan bahsedeceğimizi söyleyelim. Bunlardan birincisi lavanta yağı, ikincisi de biberiye yağı. Lavanta yağı nelere iyi gelir? Eklem ağrılarına, bel ağrılarına, genel ağrılara, baş ağrısına, depresyona, huzursuzluğa iyi geldiği bildirilmektedir. Anksiyete ve uykusuzluğa da faydalı olduğu söylenmiştir. Ödem giderici özelliği de vardır. Biberiye ise eklem ağrıları, eklem tutukluklarına iyi gelir, yorgunluğu giderir. Evet, ilk uçucu yağımız, sizlere anlatacağımız ilk yağımız lavanta. Lavanta yağı, lavanta bitkisinin çiçeklerinden elde edilir. Aslında bu uçucu yağlar iki yöntemle genel olarak çıkartılıyor, bitkiden ayrılıyor. Bunun birisi soğuk preslemeyle, ikincisi de damıtma yöntemiyle elde ediliyor. Bunlar çok keskin, etkili yağlardır. O nedenle çoğu zaman taşıyıcı yağlar dediğimiz ayçiçek yağı, zeytinyağı gibi diğer taşıyıcı yağlarla inceltilerek kullanılması tavsiye edilir. Bunu ben zaman zaman gerek duydukça sizlere ekleyeceğim, ilave edeceğim, söyleyeceğim. Aromaterapide lavanta yağı sinir uçlarını uyarmak ve kasları gevşetmek amacıyla kullanılabilir. Ayrıca depresif durumlarda ve yorgunluk halinde de iyi geleceği bildirilmiştir. Lavanta yağını Masaj şeklinde uygulayabileceğiniz gibi vücudunuza kompres yaparak da uygulayabilirsiniz. Ayrıca sıcak su dolu bir kaba üç dört damla lavanta yağı damlatıp başın üzeri havluyla örtülüp gözler kapalı şekilde bir iki dakika derin nefes alarak bu yöntemiyle de faydalanabilirsiniz. Lavanta yağının diğer yağlarla ilişki durumuna bir bakalım. Hangi yağlarla birlikte kullanılabilir, karıştırılabilir bunları söyleyelim. Öncelikle portakal çiçeği yağı ile birlikte kullanılabilir, karıştırılabilir. Adaçayı yağıyla, çam yağıyla, biberiye yağı ile karıştırılıp uygulanmasında bir mahsur yoktur. Hatta ve hatta lavanta yağını yastığınızın ucuna, kenarına bir damla damlatarak geceleri rahat uyumanızı da sağlayabileceğini de arada parantez içinde bildirelim. Bugünkü videomuzda bahsedeceğimiz ikinci yağımız biberiye yağı. Biberiye yağında dikkat etmemiz gereken en büyük özellik tahriş edici özelliğinin olduğunu bilmemizdir. Yağını kullandığımız gibi yapraklarını da baharat olarak kullanıyoruz. Bunu sanırım hepiniz biliyorsunuzdur ama biz yine de iletelim sizlere. Antiseptik ve uyarıcı, dinçlik verici özelliği vardır biberiye yağının, bu amaçlarla kullanılabilir. Biberiye yağı baş ağrılarına da iyi gelmektedir. Peki biberiye yağını nasıl kullanacağız? Masaj şeklinde uygulanabildiği gibi banyoda cildinize de uygulayabilirsiniz. Ama dediğim gibi tahriş edici özelliğini asla aklınızdan çıkarmayın. Bu muhakkak hatırlamanız gereken bir özellik. Sıcak su dolu bir kaba üç dört damla biberiye yağı damlatarak bu yöntemini burada da kullanabilirsiniz. Biberiye yağı ile ilgili hatırlamamız gereken bir özelliğimiz daha var. Hamilelerde ve epilepsi rahatsızlıklarında kullanılması sakıncalı bulunmuştur. Bu videoları mümkün olduğunca kısa tutup sizlerin zamanını çalmak istemiyorum. Katıldığınız ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde iki yeni bitkiyle sizlerle birlikte olacağım. Hoşça kalın.